Enneagram tip 8 meydan okuyucular kendilerini nasıl geliştirebilirler? Öncelikle bu sizin için ne kadar zor olsa da kontrollü davranın. Yani sizin asıl gücünüz diğer insanları etkilemek ve kriz zamanlarında olayları yönetmektir. Diğer insanların sizi sevmediği veya hep size karşı olduğu düşüncesi hep beyninizde dolaşır. Lütfen bundan vazgeçin. Çünkü bu sizin içinizdeki korkuyu arttırır ve sizi yalnızlaştırır. Sizi kollayan ve koruyan insanlar olduğunu bilin ve onlara yaklaşın, güvenin. Eğer başka insanları yönetme isteğiniz veya öfkeniz inanılmaz boyutta arttıysa lütfen geri çekilin, sakin olun ve onlara kendi yollarından gidebilecekleri bir bağımsız alan sağlayın ve zaman tanıyın. Lütfen.